Can't get no sleep.
Tamam 200 dolarlık bir tane vereceğim. 200 dolar tamam.
Bana vereydin ben kendim satardım oyunu.
Bana vermiyor musun?
Bize de ver abi. Biz de sattık oyunu İslam abi.
Onu bana vermesi lazım. Benim hakkım yedi.
Oyunu bize sattık abi, bize de ver.
Tamam Mission offline. Yo Mission online. Bu oyun oldu ki amına koyayım.
Yine villa geldi.
Kardeşim.
Ali koçum.
Nasıl Mission
Ulan Amına sikarını sikeceğim şimdi.
Kesin zaldı impostor, zaldı vurun.
Hayır.
Lan lan.
Zaldı vur, zaldı. Zaldı impostor, Kaan abi impostor vursanıza.
Oğlum gelse ben içeri atayım. Gelin beyler içeri atayım.
Lan Kaan abi impostor.
Gel sen içeri atayım beni. Gel.
Kanka İçine mi doğdu?
Lan silahçı vurun şunu.
Ali gel gel.
Evet içime doğdu içime.
Gel sağ içeri atayım gel. Oğlum iyisin gel gel. Gel sağ içeri atayım gel.
İslam abi bana bak. İslam abi elime bak, elime bak, elime bak, elime bak, elime bak.
Joseph.
Sen vuracağım.
Lan değilim.
Yo vurma vurma büyücü vurma. Bak şimdi sağ bir atayım gel. Gelin gelin ben.
Şöyle.
Lan Joseph zaldı vursana amına koydum.
Vallahi mı?
Lan lan.
Gelin beyler. Girin içeriye. Girin içeriye. Oğlum diğerler nerede? Ne yani sen anlat abici.
Öldü biri.
Hani gel şuraya bir yerinde dur. Amına kodum yerinde dur ya. Ne
İmpostoru vurduk kardeşim benim, impostoru vurduk.
İki anlatsam canımasa gelsin. İki anlatsam.
Selamünaleyküm.
İki anlatsam.
Aleyküm
Var mı girmek isteyen böyle?
İslam abi.
İki anlatsam.
Selamünaleyküm. Evet.
Gir kardeşim buyur. Şimdi ben ona anlatıyorum.
Evet.
Ya bir tane azıklı müzik verseniz azıklı müzik.
Anlat bakayım.
Var mı azıklı müzik?
Hemen verelim kardeşim.
Abi veriyorum
Sen iste yeter.
Hayır bu amına kodumu kurt.
Tamam ama sessiz.
Bu amına kodumu.
Kim kurt? Oğlum versene ağzını. Kardeş bak giren çıkmasın amına koyacağım şimdi.
Verdim,
<clears throat> Kardeşlerim bir varmış bir yokmuş.
Bayram.
Zamanda bir tane deli varmış. Oğlum ananın namı kıçı kıçı kıçı. Kıçın. Kaç kaç.
İslam abi kaç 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 kaç.
Oğlum girmedi ki buraya.
Sen devam et. Ben dinliyorum, hikayeyi anlat.
Gel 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 anlatsam sadece. Sonra bu deli bir gün hastanedeymiş.
Evet.
Niye hastane olduğunu kimse bilmezmiş. Sonra bugün bir gün bu hastanede kaçmış. Gel gel. İçeri gir. Sonra bir gün bu deli kaçmış ya. Bunu bulmuşlar. Polis demiş ulan amına koyayım demiş. Böyle bir yerden sıkıvermiş.
Ananı sikeyim, sonra deli. Amına koymuşlar dur.
Sonra bu polise bir anda şok olmuş.
Dur bayram imposter İslam abi dur dur.
Ulan nereye gidiyorsun yarra? Oğlum burada biri var. <laughs> Ulan kim la o?
Ben değilim ben.
İblisiniz var da. Diğer götü olan nerede? Burada bir daha var. Burada bir daha şey yani beni sik. %100 burada ilan var amına.
Onu benim var ya yakalama ihtimali %0. İhtimal bile veremedim artık. Aa, ne oldu?
Neye vermedin? Yarrağımı yedin.
Aa, yarrağımı yedin ha. <laughs> Amına kodumun kötürümler. Lan ya sen neredeydin lan, ben seni görmedim.
Beni vurdun ha.
Hani boş şans.
Ben herkes öldürüyordum ya.
Boş şans.
Herkes öldürüyordum.
Evden bir şey bile
Öyle yan yana yürümeyin. Yan yana oynamayın bu oyunu. Oyunu yan yana oynamayın.
Tamam abi. Tamam, bizi niye kandırdın abi?
Merve gel.
Efendim Ali?
Bizi niye kandırdın abi? Bizi niye kandırdın?
Oğlum ben seni kandırmadım şu. Lan siktir de yanıma amcık.
Hikaye anlatacağım diye kandırdın.
Benim bana kızdın mı?
Abi
Seni var ya osuruna buldun. Osuruna buldum.
Hayır, Dani'nin de o. Dani
Evet, tamam ama farkındayım zaten.
Ona patladı.
Oğlum şu itini alsana şuradan ya. Şu itini burada alır mısın? Lan ben itini al. Hani ben sana anlatsana bir şey gel. Oğlum sen aptal falan mısın? Ben bir siktir yapma.
Arkada bak, arkada.
İşlem abi.
Ne? Ne oldu? Oğlum buradan bir tek var ama benim sanına.
İşlem abi.
Ne lan ne? Oğlum bana vurma.
Siktir git amına kodumu ibnesi.
Oğlum nereye?
Geliyorum abi.
Biri Naşor. Diğeri de Kaan. İki salak amına koyayım.
Adamı böyle sikerler İslam abi. Neredesin?
Sikerler bir de boynunu bükerler kardeşim.
Ali
Ali kaç kaç.
Ege abi.
Efendim.
Sen değilsin değil mi?
Ben değilim bak.
Allah'ım. Aha, bir tane iksir buldum. Bir tane iksirle ayaktayım, şaka mı?
Kanka o sınav ya. O hep öyle amına koyayım. Yani böyle götte sikilmiş gibi susuyor amına. Niye susuyor ben anlamıyorum şey. Her zaman aynı.
Bir tane de elmam var. Oo. Bir tane iksir. Gel bakayım.
Ben bekle buradayım ben de.
Burada orospu çocuğu burada.
Kan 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 kaç kaç kan.
Kaç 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 kaç. Oğlum önümüzde de var galiba.
Kim ananı sikeyim? Sen kimsin? Joseph?
Yapma yapma Kaan abi, Kaan abi ne olur Kaan abi.
Gel deve cücük, gel deve cücük oynayalım gel.
Tamam, tamam.
Bakın şimdi bu evi kilitleyeceğiz, tamam mı? Burayı açmaya çalışacaklar.
Tamam,
Ondan sonra biz yan evde.
Amına kodum piçi, niye vuruyorsun adamı? Oyun oynuyorduk yavşak.
Yok kamerayı aynı ya. Değiştirmedim şey.
Ne yapıyorsun sen?
Kanka adamı var ya tam bir... Kan abi, kan abi, kan abi, kan abi, kan, gel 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 gel, bir şey diyeceğim. Çok önemli abi, çok önemli, çok önemli. Dinle. Biliyor musun?
Ha? Ananın ama.
Ya salak orası. Oğlum rahatsız değil lan be. Vallahi de.
Kaan ha Kaan. Bir tanesi Kaan, bir tanesi Kaan.
Yarrak yalamayı çok severmiş.
Ve bir gün götten silmiş.
Neyse Kaan alsanıza. Seriden.
Okey.
Hadi oğlum.
Kaan'ı.
Bu.
Bay bay.
Ona koydu.
Kanka bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Sizi bir sikeceğim diyor hemen.
Bak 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 bir şey diyeceğim. 1,5 dakika bana istirsiniz. Kanka beni niye astınız?
Ege abi ağır info verdi.
Bekir de bana çok ağır bir info verdi.
Merve, Dani.
Yani Bunun suçlusu Bekir bu arada.
bir şey diyeceğim. Bak, Hayır hayır bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Diğeri
Ege. Diğeri Ege.
Ben değilim. ben yanınızdaydım.
Hayır ya,
Ay,
Sabahtan beri yanınızdaydım.
Dikkat edin Ege.
Ama bilerek dönüşmemiş de olabilir.
Ege,
Dürbünle röntgencilik yaptık o kadar. Öldü mü de herhalde.
Diğerinin kim olduğunu.
Ben tek başıma pusuyordum. Benim hiçbir infom yok.
Bekir abi değil. Geri kalan kimse.
Ünlem galiba şeydi ya. Ünlem poetesene o ya.
Abi yok.
Takip etti süreli sürücü da.
Ha görünmez oldu.
İngiliz zaman İngilizcesine.
Ege abi nerede lan?
Aa follow'ymuş lan. Follow'muş. Yanlış biliyormuş. Onları ben sesini yaptıramıyorum ki. Oyuncusu herhalde öyle bir şey yok. O şimdi bilgisayarı attırması lazım. Oğlum aranızda bir yıl 3 ay var. Uçum lan o. Aranızda bir yıl 2 gün var. Aranızda bir yıl 3 ay var. Kanala ben atsımana followlamış. Ondan sonra ben anlamadım. Bir yıl 7 ay var. Yani anasının amı yani. Oğlum aranızdaki maksimum seviye 1 yıl 7 ay. Oha 8 ay var. E benim amım. Ya 1 ay 8 ay. Ondan sonra olmuş ben anlamadım. Herhalde bu teyze ne tercih etmiş onu ya. Adamın biri kanalda yeni takip etmiş. Oğlum var ya yeni usta hazır ha. Bu yeniler nerede lan? Daha yeni yok. Oğlum aranızdan bir tane maksimum seviye 1 yıl 8 ay. Allah olsun. 2 yıl görmedim lan.
Ya bunlar şimdi
Ne yaşıyor amına?
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Big Boss medeni kabul etsin çok şanslıyım. Çesene ben.
Bekir abi ne yapıyorsun lan? Ananı sikeyim. Açın lan kapıyı. Aç, kim var lan içeride? Kardeşim kapıyı açın la. Bak şu kapıyı aç la.
Oğlum bu Bekir'in fakesi vardı ha.
Nasıl oluyor bu amına koyayım? Kardeş la sikeceğim amına koyayım la. Alo.
Dani bu arada beynini kullanmış ha. Bekir'in şeyini çalmış.
Merve neredesin Merve? Nereye pustun la?
Aa buldu la. Ananı sikeyim.
Selamünaleyküm. Ananı sikeyim vuramadım.
Dani direkt az Kayra'yı. Direkt az. Hadi Allah'a emanet. Başarılı.
<laughs> Senin var ya. Battını sikeyim lan Kayra. Yeminle battını sikeyim.
Kayra.
Seni ben battını sikeyim dostum. Seni var ya sikeceğim oğlum. Seni ben sikeceğim oğlum.
Oğlum bu arada kurtken geyirik hiç rahatsız etmiyor ya, çok iyi.
Evet abi, Godzilla'nın şeyi gibi. Arabası gibi ananı sikeyim.
Ali hikaye abisi sucuk musun? Kamila buradan amına koyayım verin. Siktir et.
Vuram hadi vuramaz.
Ali Villager'e kodla bakayım la. Ben sana güvenmiyorum. Villager kodla.
Ver oradan havaya.
Abi Ali imposter. Ali imposter, Ali imposter.
Kupayı vurmuşlar, kupayı vurmuşlar, kupayı vurmuşlar. Kupayı sıkmışlar. Kupayı sıkmışlar.
Kupayı vurmuşlar, zaltı sikmişler, zaltı sikmişler. Zalt koş.
Kupayı sıkmışlar.
Zalt koş.
İslam abi.
Nasıl koysak yarram öyle adam efendim.
İslam abi gel gel gel, come here, come here.
Oğlum ben
Ali, bir tanesi Ali, bir tane imposter Ali.
Sen bana güvenme.
Lan bir tane imposter Ali.
Gel gel, come on, come on gel.
Lan Ali Ali, bir tanesi Ali.
Bir şey konuşsanıza.
Bir müsaade eder misiniz?
Bir müsaade bir özle bir şey konuşsun.
Joseph'in korumasıyım ben özel.
Kurt olduğunu biliyorum, açık açık söyle, sikmeyin.
Bana villa yeri katlasana.
Çabuk.
Bana villa yeri katla.
Kodluyum.
Katla.
Hemen kodluyum. V L L G E R.
İyi unuttum.
Memlekette bir saniye, bir saniye. Şans ver, şans ver, şans ver, şans ver, şans ver, şans ver, bir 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 şans ver.
Anamızı sikecekler İslam kaç, anamızı sikecekler İslam.
Bir şans ver,
İslam kaç, anamızı sikecekler İslam. Kaç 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 kaç, anamızı sikecekler. Kaç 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 kaç.
Siktim belanı.
Ah kaç amına koyduğumun piçi geliyor şimdi.
Ben değilim amını siktiklerim, ben değilim ya.
Koydum.
İslam abi
Vallahi gerçekten.
Gelin buraya amına koyayım.
Oğlum bana vurma, bana vurma.
Gel buraya.
Ya senin ben ananı sikeyim bacım. Orospu evladı ya.
Çıkar çıkar bir yerden çıkar.
Ölsün lan. Ölsene ölsene.
Lan oğlum siktir.
Oğlum.
Lan oğlum
Lan siktir git.
Oğlum ölsene oğlum. Ölmüyor. Ölmüyor oğlum. Joseph değilim ben amına koyayım.
Dur lan dur orospu.
Oğlum.
Bu kim? Bayram sen
İslam Beyler.
Çekecekler bizi Bekir abi.
Bakalım bakalım bakalım. Kim varmış? Hiç. Ananı sikeyim.
Yok aç değilim şu an.
Ah kurt şeyden indi. Dağdan indi. Şeyden ileride. Gelirse smoke basarım.
Oğlum herhalde mekanik klavyesi var ya.
Abi Kaç kaç.
Oğlum.
Bekir abi kaç. Bekir abi kaç.
Bayramla gayra.
Kurtlar geliyor.
Arkadaşlar
Beyler söylüyorum, Joseph Rusher, Joseph Rusher, Joseph Rusher.
Hayır
Hayır hayır hayır.
Ben değilim.
Bayramla gayra.
Joseph
Lan Kayra da değil, ben de değilim.
Ya hayır ya. Abi manyak mısın? Joseph'le Bayram'a amına koyayım.
Lan ben değilim lan.
Joseph Rusher. Ben gördüm.
Hayır Joseph Joseph. Ya Joseph dönüştü, gözümün önünde dönüştü. Ben Lan Joseph Joseph la Joseph la.
Allah Kur'an nimet çarp. Lan ben değilim lan.
Bak Joseph dedi anamı siksinler. Bas bas Joseph'e bas.
Lan nasıl uğraş, nasıl uğraş?
Joseph'e bas Joseph. Lan ben değilim lan. Lan Joseph'e versenize. Lan Joseph. Lan nerede gördün orospu çocuğu? Abi Joseph Joseph. Gerçekten Joseph bak.
Ya biri bayramda diğerini bilmiyor.
Abi Joseph Joseph bayramda değil Joseph Joseph.
Ya ben değilim amına koyayım ya, Ben değilim ya.
Lan Joseph la bayramda değil amına koyayım.
ben değilim ya. Lan amına kodumu Kayrası beraber kaçmadık mı?
Hayır kaçmadık, sen dönüştün ben kaçtım senden, ben senden kaçtım. Yalan söylüyorum.
Anasını sikeyim o zaman sensin.
Lan siktir git sensin amına. Abi Joseph.
Lan sen bana demedin mi kardeşim kaç kardeşim?
Hayır demedim.
Senin ben yollarını sikeyim kesin bu.
Lan Joseph Joseph. Kardeş Joseph diyorum bayrama veriyorum.
Beni asmazsanız ananızı sikeyim asın beni.
Aa kendimi sikeceğim. Allah çarpsın kendimi sikeceğim.
Yarrak benim as beni as beni beni as.
Joseph'i vur, Joseph'i vur, silah çekeyim.
Dani gel, Dani gel.
Git silahçı sen misin lan?
Tamam bir tane bayram aslanı doğru.
Git Joseph'i vur.
Şu an doğru.
Heh.
Merve nerede?
Gel lan Gel amına soktum ben değilim gel.
Neredesin lan? Gel. Kodla bakayım, kodla bakayım.
Lan amını siktim.
Şşş, benim lan ben çaktırma.
Bak beni sakın öldürme amını sikerim.
Tamam tamam lan tamam. Gel gel.
Tamam çaktırma gel.
Gel sana vurmayacağım.
Arkandayım arkandayım.
Dur dur bir dakika hemen sesimizi verelim.
Amına koyayım.
Bence yalan ne şey troll ne dedi?
Buna dikkat edin bu.
Benim görünmezliğim var. Orospu çocuğu beni kesemezsin. Siktir git.
Dur ya. İyi yalan konuşuyor.
Bayramla Kayra'ydı büyük ihtimal.
Kırmızı iksirle bahtıma vallahi içtim.
Yapma.
Aha yine siktim karıya.
Niye içtim ben bunu ya? Oo.
Kanka oradan buraya doğru gel tamam mı? Bak arkandayım.
Efendim.
Lan ben
Uzun boyun tadını çıkarıyorum. Bir daha bu boya gelemem çünkü.
Var ya.
Cami nerede? Lan bana yemek verin. Şşş. Bekir abi yemek yok mu Bekir abi?
Gel gel.
Bekir abi nasıl amını siktim piçi.
Tık tık.
Git git.
Selam.
Aleyküm.
Ya yapma ya.
Gelsene dövüşçü oynayak, gel gel. Deve, Cüce, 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 cüce.
Hayır istemiyorum. Öldür de git. Hayır,
Tam öyle o zaman.
Küfür edemedi ha.
Nerede oluyor sesim? Evet. Bir varmış, bir yokmuş. Bu köyde bir tane imam varmış. Bu imamın gücünü herkes hafife almış. Ama bu imam gerçekten sihirli güçleri varmış. Caminin arkasına herkesin toplatmış arkadaşını ve arkadaş ona kahpelik etmiş.
Ne yapıyorsun lan?
Joseph sen misin Joseph?
<laughs>
Dur lan dur. Lan koşamıyorum, gel gel lan gel.
Bu çocuk gel.
Orospu
Gel lan gel amına koydum.
Bu çocuğu. Lan dur.
<laughs> Gel gel gel.
RP mi lan o?
Gel. Adamları bul da topla la kardeş la. Tamam sen ben... Gel gel gel.
Alan yanımda. Alan yanımda.
Gelmedi buraya mı? Allah
Çocuğum nereye kaçıyorsun? Orospunun evladı. Bas.
Çık dışarıya oynayalım.
Bekir geliyor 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 geliyor. Naşar geliyor.
Kanka oyun. Gayra gayra ver gayraya.
Gayraya ver.
Abi Kayra abi Kayra.
Beyler belli atayım mı sana mı?
Duyduk, doğru duyduk, götünü sikeyim senin ya.
Tamam o zaman.
Dur bakalım.
Ben Gayraya yazarım demiş.
Joseph önümde öldü ama çocuk açlıktan öldü ama.
Belli atayım mı sana mı?
Açlıktan öldü çocuk ya. Aç aç.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Allah'a emanet.
İnsan insan bunu da yapar mı? İnsan insana bunu yapar mı? İnsan insana bunu yapar mı?
Joseph gerçekten açlıktan öldü kardeşim
Beyler bu arada bir şey diyeceğim. Belli atalım mı sana mı?
Adam sefillikten öldü.
Oğlum, Dur bakalım bekle.
Sol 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 bas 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 bas. Bas bas abi bas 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 bas.